Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Lumi kasacağız. yirmi dört saat boyunca ve şöyle tüm oyun modlarında Lumi'yi deneyeceğiz arkadaşlar. Aşamalı hariç. Ve temizlik görevinden başlıyoruz. Çünkü ilk sırada o var. Şöyle temizlik görevine başlıyoruz. <laughs> Abi bu şaka mı? <laughs> İlk maçtan bizim takımın içinde de Lumi var. Net kazandık biz bu turu. La Prise, Barınç. Bang. O bu kaçma, bu kaçma, bu kaçma. Bu kaçma, bu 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 bu. Git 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 git. Abi öldüm ya. Niye hep ben ölüyorum? Ne pro please. Barınç. Papa machino, pani business manito, mari pasas pari pisa party stage, make us meet Paris, mama nisa. <clears throat> Rap no please, barınç. Sonunda bir kill aldım. İlk killim bu arada. <laughs> Ya yine killimi çalmış. Allah'ın belası. Abi git. Aa.
Ha neden hep ben ölüyorum?
Narinç. Rap no please. Barınç. Kazanıyoruz. Kolay bir şekilde. Ankarus benim tüm killerimi çaldı abi. Uuu. Temizlik görevinde bir şekilde kazandık. Şimdi tekli hesaplaşmaya geçiyoruz. Sonra çift, sonra üçlü gireceğiz. Bum bum bum. Şöyle şöyle kutuları hemen alalım kolay bir şekilde. Barınç. Mesela arkadaşlar sonsuz mermimiz var. Şuna bakın. Hayır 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 hayır. Uf, ölüyordum. Bir de arkadaşlar ben şöyle bir şey fark ettim. Ee, canımız çok az kalınca, yani bir, bir mermi bir canımız kalınca, bir mermi bir canımız kalınca arkadaşlar topuzlarımız bize geri geldiğinde canımız doluyormuş. Ben onu fark ettim. Az önce geldi bana topuz. Arkadaşlar bir tane topuzu attığımızda oto basınca o <laughs> Diğer topumuzun yanına geri gidiyormuş diyecektim de. Olmadı. Tamam, direkt Mortis'e tek attık abi. Attık mermiyi, bir de çektik. Şimdi nerede son, nerede son kişi? Bir dakika. Aha. Şunu şöyle bir tutalım. Ve gel gel. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada <laughs> önceki bir maçta az önce attığım bir şeydi. Bildiğiniz arkadaşlar Egrico geldi abi oyuna. Şöyle. Egrico geldi. Bir de Egg Pam geldi abi. Bu adam. <clears throat> Ya, lan bu kim? Tam arkadaşlık isteği geldi abi. Oğlum bu kim ya? Oğlum bunlar kim? <clears throat> Ay ben böyle iste isteğimi atarım ha. Doğru, önceki bir maçımda adamdı ya. Adam adam. Neyse. Akif diye biri var oğlum. Mehmet Akif Ersoy. <laughs> Neyse dalga geçmeyeceğim. O da arkadaşlar bizim okulda Mehmet Akif diye birisi var. <laughs> Ay. Oğlum bu nasıl bir şanssızlıktır ya. Adamın yanına iki tane yük gelmiş, bizim yanımıza bir tane. Bir yükün iki yükle ne farkı varsa artık. <laughs> Bekle abi. O yük benim kardeşim. O yük benim kardeşim. O yük benim kardeşim. O yük benim kardeşim. Uhu. Easy. Rocks on pesa pum pum pum. Gel bakayım Baz. Allah. Baz var ya, kaçmasını biliyor ha. Şöyle. Siz niye yükleri <laughs> almaya gitmiyorsunuz? Bring. Ya şuradaki yükü almaya gideceğim bu arada. Altı yük olalım, çok güçlü. <laughs> Lan. Bir de yükümü çalıyor. Hayır. Son anda. Son anda abi. İlk öldürdüm. Son anda. <laughs> Kaybediyordum az kalsın. Arkadaşlar. Ahem. otuz bir kupa Lumi. Allah'ım ben kaç tur girdim abi. <laughs> Tek hesaplaşmaya. Üç, üçüncü turum abi bu. <laughs> Arkadaşlar ben <laughs> arkadaşlar kolay bir şekilde kazandım.
Çok kolaydı abi ya. Lumi kolay bir karakter aslında. Şimdi savaş topuna geçiyoruz. Arkadaşlar karşıya da Sam geldi de bende de Sam var arkadaşlar. Sam'i hatırlarsanız şeyden çıkarmıştık. Birlikte oyunda Star D S'ini açarken birlikte çıkarmıştık arkadaşlar, hatırlıyorsanız. O zaman ben çok şaşırdım. Yani ilk defa bana <laughs> kutudan karakter çıktı diye. <laughs> Cidden de doğru abi. Ben abi atamam atamam oradan ben. Hatta şöyle yapacağım. Ya bir çekilsene ya. Atmıyorum lan. <laughs> Atmıyorum lan. Bak bir de gol, gol atmak için kalenin önünde duruyor. <laughs> Allah'ım ne manyaklar var ya. Sırf <laughs> yıldız oyuncu olmak için, tüm golleri atmak için böyle yapıyorlar ya. Yani ikinci tur girmişim yine. Abi yine bot geliyor ki ya. And run the table. Bang, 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 things. Don't you just the one on the softest way? Sweet hearts pin in you. Glass of glass of fan. Singing Tiha. Üçünü birden ultiyle tutmayı deneyeceğim abi. Tuttum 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 billahi tuttum. Ya gol sen atmayacaksın kardeşim. Ben atacağım güzel kardeşim. <laughs> Kaan sahibi be. İki gol de biz attığımız için yıldız oyuncu olduk. Abi şimdi en nefret ettiğim oyun modu olan elmas kapmacaya geçiyoruz. Thing on the table, ring on the table, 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 table. Kardeşim. Hem Rus kardeşimiz bizle arkadaş olmaya çalıştı abi. Abi bu ne? Bizim çak vurmadı ki.
Hayır, hayır ölmeyeceğim. Yükleri niye bana bırakmıyorsun? Kanalın sahibi benim. <laughs> Sen değilsin. Aa, aa. Ya abi bu nasıl bir şanssızlık? Gel şuraya. Bo gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Tüm yükleri nasıl dog aldı? <laughs> Al daga vurun bana değil. Tring ding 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 ding. Abi ultiye de bana atıyor. Lan siz ne istiyorsunuz benden? Ning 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 ning. What is this scratch? Ning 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 pa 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 cha pa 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 cha. Barınç. Abi ölmeyeyim yeter. No no no. Barınç. Run no please. Oha. Arkadaşlar ben çok iyi oynamışım. on bire iki. Oh. Var ya çok iyi oynamışım. <laughs> Keşke iki tane şey aynı anda atabilsek. Ben elli sekiz bin bulmuşum. Ben net abi hem en çok alaşağı hem de en çok hasar yaptım net. Şimdi beş beşe beş savaş topu giriyoruz. Yani net ben yine burada en çok hasar ya da en çok alaşağı olacağım. Oha. Bir turda üç tane. <laughs> Lumi bu, bu ne? Yeni çıkan karakterleri herkes oynuyor abi. Bu ne? Üf lan. Abi niye killerimi çalıyorsunuz? <clears throat> O kill benim abi. O kill benim. O kill benim. Abi killerimi çalmayın. <laughs> Sonunda bir kişi öldürmüşüm. Neng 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 neng. İkinci kişi. Hoppa üç. Sonra şuradan tut. Hop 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 hop. Bayağı iyi. Üç kişi öldürdüm de ben. Yuh altı. Abi ben ne yapıyorum? Ben net Lumi main olmam <laughs> lazım benim.
Benim net Lumi main olmam lazım arkadaşlar. Bir de bayağı iyiyim. Sıcak dur sıcak bölgeye giriyoruz şimdi. Karşıya bot geldi direkt ya. Belki bot olmayabilir abi. Yine de koymak istiyorum. Bot maçını. Üçünü de ben mi öldürdüm? Yok. İki kişiyi ben öldürmüşüm. Neyse şöyle tutalım. Şapalak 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 şapalak. Şöyle hoppa. Abi ben nasıl coşuyorum lan böyle. Şöyle. Aynı anda. Ah be, kilim çaldı. Bing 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 bing. Kesin en çok hasar ya da en çok avaşı alacağım ben bu tur. Net abi. No back to playing girls. Ha nasıl ben öldüremiyorum? Bizimkiler neden içeriye girmiyor? Ben mi girmem lazım? Bir dakika abi. Şöyle şöyle kilimi bırak. Ha, kilimi çalmayın ama kilimi çalmayın. Killerimi çalmayın abi. Killerimi çalmayın. Killerimi çalmayın. Şöyle. Hoppa. Abi ben coşuyorum abi, coşuyorum. Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Abi coşuyoruz, coşuyoruz. Bizimkiler sadece adam öldürmekle meşgul. Neden? Böyle. Ne yapıyorsunuz? Selam. Selam, selam, selam. Böyle. Hoppa. Kesin on bir on iki kişi öldürmüşümdür ben net. on üç kişi. Oha, adam Pam'le on iki kişi öldürmüş. Yuh. Abi şu an çok iyi, çok iyi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.